Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bir müddet biliyorsunuz sınavlarımız vardı. Sınavlarımızı atlattık, ara tatile girdik. Tabii ki boş durmayalım. Üçüncü üniteye başlayacaksınız. Belki bazı sınıflar başladı, bazı okullar başladı. Üçüncü ünitenin kelime listesini öğretmeniniz vermiştir ya da Google'dan bulabilirsiniz. Bulabilirseniz çalışın. Ondan sonra bu testimizi beraber yapalım. Bakalım ne kadar biliyoruz. Ya da onları çalışmadan bakabilirsiniz, durumunuzu görmüş olursunuz. Hep beraber yapalım. Fill in the blanks with the correct word. Doğru kelime ile boşlukları doldurun. Bir, set the table means anlamına gelmek demek arkadaşlar. Anlamındadır değil de anlamına gelir. Set the table anlamına gelir. Ne anlamına gelir? Masayı yumruklamak var mı? Table var, masa var. Yok, olmaz. Öğle yemeği lunch'tı biliyorsunuz. Sofrayı kurmak tabii ki set the table. Set aynı zamanda telefonunuzdan falan bilirsiniz. Ayarlar, ayarlama yapmak, kurmak demekti. Yani sell ne anlamına gelir? Sell means, sell'i görünce odur diye düşünmeyin. Sell satmak arkadaşlar. Buy ise bunun zıttıydı biliyorsunuz. Satın almak. Buy zıttı diyelim, çarpı işareti koyalım. Talk ise, talk means, talk anlamına gelir. Tahmin etmek değil, uzunlamasına değil, şekerleme yapmak değil, konuşmak arkadaşlar. Uptown means, uptown anlamına gelir. Ne anlamına gelir arkadaşlar? Şehrin dışı mı? Ondan sonra kasaba yukarıda mı? Yani up yukarıda var ya. Yukarı bak mı? Karşısında mı? Tabii ki şehrin dışı demek. Evet, take a nap ise şöyle yapalım. Take a nap ne anlamına gelir? Duş almak değil. Şekerleme yapmak. Evet. Kestirmek, şekerleme yapmak. Birazcık uyuyuvermek. Take a nap. Traffic jam means trafik kuralı mı? Hayır. Traffic rule idi trafik kuralı. İki tane yazmışım trafik kuralı. İkisi de değil, yanlış oldu. Trafik sıkışıklığı mı? Evet, trafik sıkışıklığı, traffic jam. Trafik ışığı da traffic light idi. Rollerblade arkadaşlar, rol yapmak. Rolü gördüğünüz zaman yapmayın. Paten, kaykay demek arkadaşlar. Demek ki rollerblade bu. 8'e bakalım. Rent ne anlama gelir? Rent means, rent şu anlama gelir. Rent kiralamak. Hatta yakınınızda falan vardır ya da görmüşsünüz. Rent a car, araba kiralama. Oradan aklınıza gelsin kelime. <clears throat> Quit ise, quit means, quit anlamına gelir. Quit var arkadaşlar, çıkmak, ayrılmak, pes etmek, onunla karıştırmayın. Quiet sessiz demek. Öğretmeniniz bazen konuşuyorsanız sınıfta diyordur, be quiet, sessiz olun diye.
10. Sad means, sad üzgün demekti. Bunu yaptık. O kolay zaten biliyorsunuz. Noisy means, noisy, nose burun demek arkadaşlar. Onunla karıştırmayın. Hatta bak şuraya yazayım. Nose burun, noisy gürültülü, sesli, gürültülü demek. Nose ile karıştırmayın. Kiosk means, köşkten aklınıza gelsin. Türkçe bir köşkten geçme bir kelime bu İngilizceye. Tabii ki büfe anlamında kullanıyor tabii ki arkadaşlar. Köşk anlamında değil. Evet, burada 13'ten itibaren arkadaşlar bu sefer Türkçelerini verdim. İngilizcelerini istiyoruz. Hadi tek tek bakalım. Örmek. Örnek değil, bakın M var. Örmek knit arkadaşlar. Sew ise dikmek demek. Şu da bir yerde geçerse bu dikmek. Bu ise örmek. Sing şarkı söylemek. Ring yüzük demekti. Telefonla aramak demekti. Ring atmak yani dönerek dolaşmak bir yerin etrafında da anlamına geliyordu. King ise kral. Hazırlamak, peaceful, huzurlu, sessiz, sakin anlamında arkadaşlar. Kneel, diz çökmek. Bakın knee, diz demek. Kneel, diz çökmek. Prepare, hazırlamak. Cucumber ise salatalık. Besleyici ne demekmiş? Tablespoon yemek kaşığı demekti. Bread ekmek demekti. Poisonous zehirli. Plate ise tabak demekti. Evet arkadaşlar, burada ben doğru şık yazmayı unutmuşum. Besleyici nutritious demekti. Artık kusura bakmayın. Nutritious besleyici. Allah. 16 sağlıksız. Nutritious buraya yazmışım onu maalesef. Unhealthy sağlıksız demekti arkadaşlar. Health sağlık, healthy sağlıklı, unhealthy sağlıksız. Peace barış demekti. Strong ise güçlü. İhtiyaç duymak ise arkadaşlar want to go gitmek istemek. Similar benzer. Solar güneş enerjisi, güneşle ilgili biliyorsunuz. Need ise ihtiyaç duymak. 18 apartman dairesi. Building circle bina yani daire yuvarlak. Ben uydurdum bunu. Öyle bir şey yok. Flat apartman dairesi, oturduğumuz daire demektir arkadaşlar. After that bundan sonra, number numara. Evet, 19 hızlı, fast hızlı demek. Slow yavaş. Slumber pijama partisi için kullanılıyoruz biliyorsunuz. Heat ısıtmak. 20'ye gelelim. 20 beslemek. Mayor belediye başkanı. Bu da ünitede geçer. Feed beslemek demekti. Doyurmak, beslemek. Best en iyisi. Best'i görünce şey yapmayın. Bu biliyorsunuz süperlatiflerde geçmişti. En iyi. Good, better, best. En iyi demekti. Breakfast ise kahvaltı.
21 şehir merkezi arkadaşlar, city number şehir numarası, countryside kırsal kesim, downtown şehir merkezi, villager ise köylü demekti. Birazcık ben village pardon şöyle yapmak istemişim. Köy demekti. Gökdelen ise 22'deki big house büyük ev olmaz. Air pollution hava kirliliği, mushroom mantar, skyscraper ise gökdelen demek. 23'e bakalım. Kalabalık, meatball, köfte, crowded, kalabalık, pollution, kirlilik, truck ise kamyon. Pahalı ise ne demekmiş bulalım tek tek bakıp da. Exchange, karşılıklı değiştirmek. Exciting, heyecan verici. Example, örnek. Expensive ise pahalı. Son kelime sıralamamız ise şu şekilde. Rahatlatıcı, repairing, tamir etme, relaxing, dinlendirici, rahatlatıcı, recording, kaydetme, reading, okuma demek ki relaxing. Evet arkadaşlar, bir iki tane küçücük gözden kaçmış şeyimiz var ama kusura bakmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Paylaşırsanız, yorumlarınıza yazarsanız memnun olurum. İyi günler.